Turşunun üretim aşaması ilk önce çiftçiyle anlaşıp el sıkışmaktan başlar. Bizim Kemalpaşa'da ürettiğimiz turşumuzu McDonald's Japonya'ya gittiğiniz zaman <laughs> onun içindeki turşu İzmir Kemalpaşa'dan diyebilirsiniz. 7 milyon kilo turşu satıyoruz. Bizim topraklarımız o kadar verimli ki biz bu Meksika biberini Meksika'dan daha fazla Amerika'ya ihracat yapıyoruz. Fersan'ın hikayesi 1978 yılında aynı bu yerde bir garaj gibi yaprak salamura ve zeytin için kurulan bir tesisimizdir. Kısa bir süre sonra ilk endüstriyel sirke üretiminde başlayan şirket Fersan. Çok ilkel makinalarla 3 arkadaş bir araya gelip bir girişimcilik ruhuyla başlayan bir hayat serüvenimiz var. Sirkenin çok rağbet görmesinden kaynaklı hızlı bir şekilde Fersan markası belirli bir konuma geldi. Bu girişimci ruhuyla da McDonald's'ın 1986'da ilk Türkiye'ye gelmesiyle birlikte sadece bir sohbet esnasında turşunuzda biz destek olmak isteriz diyerek bir başladı. 220 litrelik mavi bidonlarda turşuların kurulması, el yapımı tenekelerde kapanıp o şekilde McDonald's'a teslim edilmiş. Kurumsal çerçevelerden daha üste taşıyabilmek, cesareti göstermekle ilgili bugünümüze geldik. 1978'de Kemalpaşa'da kurulan Fersan ilk girişimini yaprak salamura ve zeytinlerle yapıyor. Birkaç yıl sonra Türkiye'deki boşluğu görülmesinden kaynaklı ilk endüstriyel sirke üreticisi konumuna geliyor. Bunun sayesinde zaten ilk önce %100 pazar payından sirkedeki getiren deneyim ve kalitedeki verilen önem karşılığında da 1986'dan itibaren de turşu işine giriliyor. Hızlı tüketim sektöründe. Bizim turşularımızın %95'i yurt dışına ihracat yapıyoruz. 40 ülkeye ihracat yapıyoruz. 7 milyon kilo turşu satıyoruz. Japonya'dan Rusya'ya bunları sağlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye'nin ziraatı çok güçlü. Sözleşmeli müstahsillerimizde en üst kalitede mal üretebiliyoruz. Bu çok büyük bir bilgi birikimi ve deneyime ihtiyaç var. Dışarıdan baksanız ya salatalık satıyor, biz de bunu yapabiliriz. Ama McDonald's bunu alıyor, çapına bakıyor. Çapı kalite standartına uygun mu değil mi? İç yapısına bakıyor. Yumuşak mı, sert mi, istediğim gibi mi? Onu geçiyor, diyor ki çekirdek yapısı nasıl bunun acaba diyor. Çekirdek yapısı da belirli bir standartlar içerisinde olması lazım. Tadına ve kıtırlığına denetimden geçtikten sonra tamam diyor. Sen bana bu malı verebilirsin ve sürekli de kendi denetimine tabi tutuyoruz. McDonald's haricinde de farklı zincirlerle de birlikte çalışıyoruz. Subway, KFC. Kolayca sadece reçete ve kesim farklılıklarla onlara da hizmetimizi sunuyoruz. Bizim turşularımızın %95'i yurt dışına ihracat yapıyoruz. %5'ini de McDonald's Türkiye'ye satıyoruz.
Kalite, insan sağlığı ve çevreye olan faydalarımız ön plana çıkıyor. Bununla birlikte de işte kalitemizi ön plana getiriyoruz. O büyüklere bizim hizmet vermemiz, evet çok mutluyuz ama çok da yorucu. Çünkü onların denetimleriyle birlikte de biz de büyüyoruz. Mal alımı kesebilirim seninle. Bunun için de kendinizi sürekli geliştirmek zorundasın. Sirkeyle ilgili son dönemde inanılmaz rağbet gördü ve girmeyen eve bile sirkeler girdi. Yani ama sirkede de fazla bilinçlenmiş hale geldiler. Sadece salata kullanımında değil, evin temizliğinde de kullanılıyor. Biz de sirkeli sprey çıkarttık. Şu an sirkeli dezenfektan bile var. Sirkede çeşitlendirmelere gitmeye ihtiyaç duyuyor herkes. Sadece endüstriyel üretimi değil, biz pazarın talebine cevap verebilmek için ev yapımı tadında sirke analı elma sirkesi çıkarttık. Pandemide insanın sağlığa yararlı olduğu bir tık daha ön plana çıktı. İnsanlar sulandırıp içmeye başladılar. Fonksiyonel içeceği nasıl çevirebilirimizi ekibimizle tartışa tartışa, bunun üstünde beyin fırtınaları yapa yapa sirkeli içeceği pazarımıza sunduk. Şalgam, biz Almanya pazarında şalgamda pazar lideriyiz. Türkiye'de şu an biz frendeyiz. Ama frenden de çıktık, artık debriyaja bastık, birinci vitese taktık. Adana'dan şalgam ustası transfer ettik. Yaklaşık bir 4 aydır 20 yıllık deneyimli bir şalgam ustamızla şu an şalgam reçetemizi güncelliyoruz. Ve yakın zaman içerisinde şalgamla da Türkiye'de de giriş yapacağız. Tüm dünyada turşuya inanılmaz bir talep var. Buradaki özellikle salatalıklara inanılmaz rağbet görüyor. Çünkü ham madde kalitesi müthiş. Türkiye'den Avrupa'nın çeşitli ülkelerine çok ciddi miktarda turşu ihracatı var. Ve şu anda da biz 2022'nin pazarlıklarını sürdürüyoruz. Yani McDonald's'a gittiğinizde veya Subway, KFC'de Fersan'ın ciddi rolü ve potansiyeli var. Kısıtlamalar geldi ama bizim turşu ihracatımız daha da fazla arttı. Hatta bizim sevk edebileceğimizden de fazla talep var. Daha fazla ülkeler bünyemize katıldı. İhracat yaptığımız ülkeler arttı. Almanya pazarı içinde oranın da en büyük perakendecilerle görüşmelerimiz devam ediyor. Bunun da ilk adımı attıktan sonra diğer perakendelere de Fersan markasını büyütme hedeflerimiz gerçekleştirmiş olacağız. Turşuda nasıl bir inovasyon yapıyoruz? Turşuda en büyük inovasyon koruyucusuz üretim yapmak. Şu anda McDonald's, Burger King, KFC birlikte çalışmalarımızda koruyucusuz ürünü kullanım tarihinin daha nasıl ileri taşıyabileceğimizi görüşüyoruz.
Sirkenin girmediği ev kalmamıştır herhalde. Temizlik reyonunu güçlendirmek adına temizlik sirkesini çıkarttık sprey şişenin içerisinde. Yani bizim kültürümüzde sirke vazgeçilmez bir şey. Pandemi döneminde taleplerimiz bizim Türk kültürüne has bir şey olduğunu diyebilirim. Orada da bulunduğumuz her yerde sirke 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e katladı. Ama normal farklı kültürlerde Almanya pazarını, Rusya pazarına baktığım zaman oradaki sirke tüketimi ne düştü ne çıktı. Fersan'da 170 çalışanımız var. Sezonda bu yükseliyor. 7-8 bin ton salatalık alımımız var. Bizim sözleşmeli çiftçilerimizden buraya geldiğinde hasat edilir etmez tanklara girmeli. Güneşe maruz kaldığı anda kalitesinden ödün veriyor. Ödün vermemesi için ekip sayımızı artırarak işimizi daha hızlandırıyoruz. Bizim Türkiye'de 40'a yakın bayimiz var. Belki 100 bin noktaya da hizmet veriyoruz. Turşunun üretim aşaması ilk önce çiftçiyle anlaşıp el sıkışmaktan başlar. Hasat döneminde oradan ürünler bize aynı gün gelir. Aynı gün gelir gelmez bizim kalite ekibimiz bunları derecelendirir. Uygundur, uygun değildir. Hepsi tornadan çıkmış gibi düz olması lazım. Biz o kıvrıkları da çöpe atık yapmıyoruz. Çünkü çevreye duyarlı olmak zorundayız. Onları da farklı ürünlerde kullanıyoruz. Biz bu ürünleri alıp tanklarımıza bastıktan sonra içerisine salamurasını, tuzunu koyuyoruz ve yaklaşık bir 21 ile 28 gün içerisinde bildiğimiz salatalık turşuya dönüşüyor. Üretim almadan biz o olmuş turşuyu tanklarından alıp seçme bandından tekrar geçiyorlar. Biz Türkiye'de 0 ve 1 numaralarını satmıyoruz kendi markamızla. Dünyanın her bir noktasına sevk ediyoruz. Jalapeno, jalapeno artık nasıl gönlünüz telaffuz etmek isterse telaffuz edin. Onu da Türkiye'ye ilk getiren Fersan. 2004 yılında Meksika'dan Türkiye seyahatinde arkadaşımız çantasında jalapeno tohumlarını getiriyor. Meksika'da bu ürünü görüp ilgisini çekmesine kaynaklı. Ya acaba bu Türkiye'de yetişir mi yetiştirilmez mi? İlk denememizi yaptıktan sonra ürün inanılmaz tutuyor ve bizim burada çok güzel yetiştiğini tespit ediyoruz. Bizim turşularımız salataya ayrılıyor. Diğer yandan da jalapeno'muza ayrılıyor. Bizim mutfağımızdan da artık vazgeçilmezlere geliyor. Ve kullanım alanları her yerde çok geniş bir şekilde müşterilerimize hitap ediyor. Bizim topraklarımız o kadar verimli ki biz bu Meksika biberini Meksika'dan daha fazla Amerika'ya ihracat yapıyoruz. Yani Amerika'dan gittiğinizde komşusundan gelmiyor malları, Türkiye'den geliyor. Pizza zincirlerinde inanılmaz bir tüketim var. Ben gittiğim her hamburgerciye de diyorum.
Dünyada yöneticilik ciddi şekilde değişiyor. Klasik yöneticilik anlamının tabii de önemi var. Onların ilkelerine de önem veriyorum. Fakat vazgeçilmesi her zaman disiplin. Şirketi geliştirecek olan her zaman yöneticidir. İnovasyonlarını da, ileriye görüşünü de birlikte tartışarak geliştirebilirsiniz. İşlerde birlikte takip ederek. Eskisi gibi çok mesafeli olamazsınız. Ne kadar çok yakın temas ederseniz onların da nabzını alırsınız. Bir patronun yöneticiliğini şirkette çalışarak değil, şirketini geliştirmek için çalışarak tanımlıyorum. Zaten ekip arkadaşların işlerini patrondan daha iyi yapıyor. Onun için zaten buradalar. Güvenilir ve işini disiplinli şekilde takip eden bir ekibiniz varsa gözün kapalı akşamları rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. Patronluk daha çok istişareye dönüştü. Startuplarımız günümüzde neden o kadar başarılı? Hepsi birlikte bir şey geliştirdikleri için. Bir tane misyonları oldukları için. İstişare ve doğru şekilde yön vermeyle şirketin yönetimini daha farklı yerlere taşıyabiliyorsunuz. Ben bir karar alırken farklı yönden bakmayı çok seviyorum. Bu futbolu en ön sırada izler gibi olur. Sadece önünüzdeki olan biteni görürsünüz, arkadakini göremezsiniz. Kararı hem önden de izlemek lazım ama bazı zaman da mesafeyi koruyarak tüm sahayı izlemek gerekir. Bu kararın nereye nasıl etki edeceğini düşünmekte fayda var. Hızlı karar almak zorundayız ama gene de bir gün, iki gün düşünmek hiçbir zaman bana bir olumsuz bir dönüş elde etmedim. Tam aksine daha fazla düşünerek daha doğru kararlar almama el verdi. Yeni nesil girişimcilere cesaret etmelerini tavsiye ederim. Pes etmesinler. Zaten başarı bir anda yukarıya ulaşmakla gelmez. Başarı bir an devam eder, sonra tekrar düşersiniz. Bu sefer daha hızlı ivme kazanırsınız. Önemli olan istikrarı kaybetmemiz. Yapmazsanız zaten bu işe girişemezsiniz. Bir işe girişmek her zaman bir artıdır. Bir, sıfırdan her zaman daha büyüktür. Hedef 1 milyon olabilir, 10 milyon, 100 milyon. Ama ilk önce bir birle başlamak lazım. Bizim burada fabrika satış mağazamız var. O müşterinin bize katma değeri inanılmaz. Çünkü belki bir yorumda bulunacak, bir şey söyleyecek. Bizim şirketimizin vizyonunu değiştirebilecek şekilde her şeyin kıymetini bilmek lazım. Fersan ismi klasik Türkiye'deki isim. Ya soy isminizi takarsınız ya da yaptığınız işinizle ilgili fermantasyon sanayi kısaltırsınız. Fersan olur ve bunu da bir marka haline getirirsiniz.